Herkese merhaba. Bugün hepimizin muzdarip olduğu bir konudan bahsetmek istiyorum. Göz çevresi karalıkları, gözaltı morlukları diyelim. Benim küçüklüğümden beri uğraştığım bir mesele diyebilirim. Pek çoğumuzun olduğu gibi. Fakat bendeki genetik faktörlerden oluşuyor. Şimdi gözaltı morlukları ile ilgili hem ben göz çevremi nasıl kapatıyorum, hangi ürünleri kullanıyorum, neyle nemlendiriyorum. Bugün biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Hem de biraz bu konuyla ilgili böyle bir dertleşelim istiyorum. Benim göz çevrem genetik faktörlerden dediğim gibi. Bu yüzden aslında hiçbir çözümü yok. Yani ne bu bir kozmetik ürünüyle düzelebiliyor ne de ekstra iğnesel, ışıltı dolgularıyla gibi şeylerle düzelebiliyor. O yüzden bu konuda bence benim size önerim ilk başta kesinlikle kendinizle <laughs> barışmanız diyebilirim. Bununla ilgili aslında çok mücadele ettim zamanında. Özellikle lise yıllarımda ya da daha küçük ortaokul, ilkokul yıllarımda. Şimdi akran zorbalığı diye bir şey olduğu için çok fazla moralimi bozuyordu bu durum. Daha sonra bunun bir çözümü var mı diye bir süre bunu araştırdım ve olmadığı gerçeğini kabullendim diyebilirim. Tabii ki de bu gerçeği iki günde kabullenmedim. Ama gerçekten kabullendikten sonra kendi içinde her şeyi çözüyorsun. Bunu söyleyebilirim. Kesinlikle doğru ürünler, doğru uygulama taktiğiyle bence mutlu bir sonuca varabiliyorsun <laughs> söyleyebilirim. Ben iki aşamalı, çift aşamalı bir nemlendirme yapıyorum. Gerçekten sabah akşam göz çevresini nemlendirmek aşırı önemli bir şey. Bunu ben daha önceden bu kadar önemli olduğunu düşünmüyordum. Şimdi benim göz çevrem aşırı bir kuru. O yüzden makyaj yapmasanız bile bence nemlendirmelisiniz, benim fikrim. Onun yanında gözaltı morluğunu geçiren nemlendirici diye bir şey yok arkadaşlar. Ben size baştan bunu söyleyeyim. O yüzden böyle benim gerçekten çok fazla ürün denemişliğim var. Hiçbir şekilde böyle wow evet gözaltım düzeldi demedim hiçbir zaman. Ben ilk olarak Origins'in bu kremini kullanıyorum. İlk olarak bununla nemlendirdikten sonra biraz bekliyorum ki cildim o nemi alsın. Daha sonra da Fenty'nin makyaj öncesi bu ürününü kullanıyorum. Şimdi burada önemli bir faktör var. Nemlendirdikten hemen sonra direkt kapatıcıya geçmeyin. En azından bir dakika bekleyin. Zaten o hemen nemi absorbe edecektir. Şöyle bir şey söyleyebilirim ki bu gözaltı morluklarını geçiren kozmetik ürünleri ya da işlemler, ışık dolguları gibi belki şeyde etkili oluyordur. Sonradan yani çevresel faktörlerden oluşan göz çevresi morluğuna, yani uykusuzluktan, stresten vesaire bundan oluşan morluklara belki etki ediyordur. Ama benim gibi genetik olarak bir yatkınlığınız varsa Dediğim gibi kalıcı bir çözüm asla değil. İlk olarak turuncu bir corrector kullanıyorum ben göz çevreme. Bunu da sadece göz pınarlarıma getiriyorum ve hafif olarak kullanıyorum. Yani o turuncuyu da bocalamıyorum göz altıma. Daha sonra benim kendim bulduğum <laughs> bir yöntem var ki tenimden, yani normal cilt tonumdan bir ton koyu bir concealer'la başlıyorum. Yine onu da corrector'ı sürdüğüm yerlere sürüyorum ve bunu hem göz üstüme hem göz altıma yediriyorum. Bir katman oluşturuyorum. Yani ince bir katman ama. Onu da aşırı yoğun bir şekilde kullanmıyorum. Daha sonra cilt tonumdan bir açık olarak seçtiğim concealer'la devam ediyorum. Bunu biraz daha fazla kullanıyorum. Zaten kullandığım ürün biraz daha yoğun bir concealer. Bunu da hem göz çevreme, hem göz üstüme, hem de göz altıma yediriyorum iyice. Daha sonra bu sefer Tarte'ın, gerçekten ben Tarte'dan aşırı memnunum. Kendi cilt tonum renginde olan concealer'ını uyguluyorum göz altıma. Bunu da tekrar dediğim gibi bir yedirdikten sonra gerçekten yıllar boyunca hiç pudralama kullanmamıştım. Çünkü o gözaltı kuruluğunu arttırıyor, daha kırışık görünüyor gözaltım. O yüzden hoşlanmıyorum. Ama doğru bir gözaltı pudrası kullandığınızda ve çok yoğun kullanmadığınızda muhteşem bir sonuç elde ediyorsunuz. Şimdi pudra kullanmadığınızda biraz daha gözaltlarınız ışığı yansıttığı için aslında bu da ton farklılıklarını arttırıyor. Onu söyleyebilirim. O yüzden pudralama işlemini de yine göz, yani morlukların en yoğun olduğu göz diplerinden, göz pınarlarına sadece uygularsınız bence gerçekten güzel bir sonuç elde edersiniz. Hem kırışıklarınıza dolmuyor hem de o yansıtmayı yapmadığı için aslında cilt tonunuza en yakın şekilde göz çevreniz durabiliyor. Yani benim kullandığım aslında ürünler şimdilik bu kadar. Dediğim gibi bu konu birçok kişinin çözemediği, çözmek istediği bir durum. Bence teknoloji daha bu kadar gelişmedi bizim gibiler için. Ama dediğim gibi ben gözaltı lazerleri vesaire var. Hiç onlara gerçekten kalkışmadım. Birazcık korkuyorum öyle şeylerden de. O yüzden olabildiğince kendim nasıl çözebilirim bunu araştırması içerisine girdim. Ama bu konuda gerçekten özgüvenli olmak da büyük bir etken. Çünkü özgüvenli olmadığınızda daha çok buna yoğunlaşıyorsunuz ve daha da aslında her şeyi deneyerek daha da katmanlı bir makyaj yapıyorsunuz. Bu da aslında kötü bir sonuca yol açıyor ve bu da akabinde mutsuzluğa yol açıyor diyebilirim. O yüzden ne yapalım? Bizim göz altlarımız böyle. Bu göz altlarımızda neler yapabiliriz? Nasıl daha düzgün bir sonuç alabiliriz? Aslında biraz daha Bunun araştırması içerisine gireceğiz hepimiz. Ben tabii ki de şimdi kullandığım ürünler bunlar ama yarın bir gün farklı bir ürünle daha mükemmel bir sonuç alabilir miyim? Evet, alabilirim. Bu biraz daha herkesin kendi cildini, kendi yüzünü tanımasıyla alakalı da bir durum olduğunu düşünüyorum. Ama şu anki uyguladığım durumdan memnunum. Eğer videoyu bu süreye kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.